Helal lan adama, aldı ikimizi.
Ben aldım oğlum. Karşı tarafa da o geldi lan.
Yine hızlıyım ya ama sırt çok değiştiriyor yani. Arkada bizim BS Robocop. Bir de sana kafa tutuyor ya müptezel.
Oğlum bana babaları bile kafa tutamaz lan.
Aa. Baron Mafya Engin.
Biz mafyayız aga. Biz de böyle hocam.
Ah be, istediğimi yapamadım. Kestim Robocop'u. Oba geldi müptezel. İyi lan, bunun pençesi o kadar da yokmuş. Kara pençe tarzı. Oo yetişti lan. Helal olsun. Aga be, Yavuz Selim de ne yapsın?
Oğlum ben
Ay hocam. Çok güzel vurdu yani. Kükre bir kardeşim. Aa. Aa, enayiye bak, orada bekliyor. Aa, salak öldü bana. Adam o.
beni nereden gördün?
OG silah var bu arada. Ha, bizim adam. OG karakterle adam UTX tutuyor. İşler mi Allah aşkına? Robocop nerede lan? Gördüm sanki. Çalamadım. Geldi. Lan adam niye bir dalıyor? Kurt alsa ya. Salak lan o. Helal lan, aldı beni. <clears throat> Ah öldük.
Oğlum bu Robocop'ta bugün bir şey var ha. Ben oynayamıyorum Robocop'la.
Kanka Robocop burada.
Arada ben kaynadım ama olsun. Kill aldık yani. Ulan siz bir de OG karaktersiniz. Full setsiniz, ben kralım lan. <laughs>
Ne alaka amına koyayım?
Ne alakalı?
KS atıyorum.
Aa, KSC olduk şimdi.
Tabii KS atıyorum amına koyayım. Ne yapayım? Bak mesela adam geldi bana KS attı.
Salak Robocop'a Viper mı çekilir? Bizim adam da iyi parçalıyor ya. Selamünaleyküm. Ah be, ağzına sokup da ölseydim iyi olurdu. Vallahi bir mermi atarak adamdan çaldım lan.
Bak hile ama amına koyayım.
What the fuck, 4 metre değil mi lan orası? Oh be, rahatladım vallahi. Robocop'a kafa attım zayıfta. Oğlum müziği kapat lan, telif yiyeceğim. Al onu. Adam koruma yaptı. Özel takla atın lan. Unutmuşum lan. Videoya girmeyi unutmuşum. Bir tane zayıf attım da. O OG beni çok kesecek. Ben tek yiyorum çünkü.
Bana tek atıyor, bir şey değişmiyor ki ama. Bak şu yaktım seni çocuk.
Sana taklaya atıyor. Boşuna enerji bastı.
Adamda OG şeyi var, pençesi var zaten, karşısında çocuk.
Ben enerji paketi basınca canım düşüyor ya. Tek yiyorum taklaya. Ay, tek pençe gidiyorum o yüzden bu arada. Ben çok çakallık yapıp dalmam lazım yoksa sıkıntı.
Olan alamadım. Ya şunu sersem de almasa var ya, çok iyi karakter aslında ama.
Özüme yetiş dedi. He. Ah be, saniyesi varmış.
What the fuck?
Ömer yanlışlıkla adamın anasına küfür etmemek için ben bir şey yazmadım.
<laughs> Bana tek atıyor ya. Düz alınca.
Beyzadaydı. Adam geldiği gibi çıktı lan.
He. Marian bu arada biraz salak. Adam Viper sıkıyor.
Oynayamıyor ki.
He.
Nerede oğlum adamlar?
Aha. Parçaladı beni Viper'le. Ah be Tıfıl, ah be kızım. Bunlar da OG yok bu arada.
OG lan şey.
Var mı?
Tesla OG galiba.
<laughs> Tetro OG değil lan.
Bak şeyde çatıya çıkıyor ya.
Göremiyorum lan, ne çatısı. OG var bu arada.
OG oğlum. OG var onda.
Ama tam set olmayabilir, o kadar da hızlı değil yani.
Evet. Büyük ihtimalle.
Sen kime Viper sıkıyorsun?
Her yerden tarıyorlar anasını zaten öldüm lan. Kafayı yedim Reaper'da. Reaper da çok iyi can götürüyor he.
Adam Ha?
İki tane Reaper var ya aynı anda sıkıyorlar çok fena can götürüyor.
Aynen. Bu arada Robocop salak. Niye Viper'la dalıyor ki? OG'si var zaten.
HOG adamda. Büyük ihtimalle sağ veya sol var.
Ha, çok yavaş kalıyor. <laughs> Ah, ilk önce ben davranamadım.
O beni de öldürdü lan. İlk defa kurt öldü ama sırttan yemiş. Fazla ya öldür şu salak.
Kanal ismi ne? Ömer Musa.
Fena yedim he.
Reklam yapalım biraz. Aga be. Dur, intikamı almam lazım.
Ama ikinci at lan.
İntikam almam lazım. Hangisiydi o, Robocop mu?
Değil OG o adam ya.
Evet.
Anasını satayım aşağı düş.
Bir tane intikamını aldım. İkinciyi de almam lazım.
Adam hile oğlum hile. Yok.
Niye oğlum?
Adam iki tane kafa attı. Anlarım birazdan hile mi değil mi? Bence kafa atamıyor ki aga. Hile olmayabilir belki. Daha tam anlamış değilim.
Namusum da o benim.
Bir tane daha kafa atarsam bir kere daha intikamı almış olurum. Oğlum bunlar nerede lan?
Adamlar basıyor oğlum.
Ay intikamı aldım ama OG teklisi attı, bir tane daha öldürmem lazım etti. Çok güzel kafa attım ya. Eren.
Adam beni öldüremiyor. Öldürdüğü zaman da çok iyi öldürüyor.
He. Adam kendi yerine ifşa etti kendi yerine. Aa. Helal lan Tıfıl. Kendi rakibini adam zannetti. İfşa etti yerini.
OG hile mi? He.
Ah be, Tıfıl'a kafa. Ay intikam alındı bir tane daha. Senin son bir intikam kaldı aga yine. Kardeşim durun, ben sinip oynamaya başlıyorum. Beni niye alıyorsunuz? Adamlar ölmeye doymuyor. Hala Vipul'le anabileceğini zannediyor.
Ben olsam çıkardım lan. O bombayı kim attı?
Ben atmadım, adam attı aga.
Bak.
Eren intikamını alıyorum. Ölüyorum, ölüyorsun ikide bir sende ya.
Aga bu adam hile ya. Fark ettirmemek için böyle ya.
Aga çok düz takla atıyorsun, sana bakıyorum da.
Aga takla atmadım ki.
Senin karakter de Robocop'tan ince olmadığı için tam kafa atmalık yani. O benim değil. O da senin olsun.
Lan bak gene buga girdim ya.
Adam OG teksi atıyor. Ya dün attım onları, yoksa kullanırdım en başta.
Salak aşağı düştü ama.
Aldık onu. Mis gibi oldu.